Ukrayna. Ukrayna, Doğu Avrupa'da yer alan ve yaklaşık altı yüz üç bin kilometrekarelik yüzölçümüyle kıtanın en büyük ülkelerinden biridir. Nüfusu savaş öncesi dönemde kırk dört milyonun üzerindeydi. Ancak savaş, göç ve yıkım nedeniyle bu sayı son yıllarda ciddi oranda azaldı. Başkenti Kiev, aynı zamanda ülkenin tarihi ve kültürel kalbidir. Ukrayna, yüzyıllar boyunca çeşitli imparatorlukların egemenliği altında kalmış bir coğrafyadır. Polonya, Osmanlı ve Rus İmparatorluğu bu topraklarda iz bırakmıştır. Bu da Ukrayna'nın ulusal kimliğini sürekli bir mücadele içinde şekillendirmesine neden olmuştur. Sovyetler Birliği döneminde Ukrayna en önemli cumhuriyetlerden biriydi. Tarım, sanayi ve nüfus açısından Sovyet ekonomisinin bel kemiğiydi. Ancak bu dönemde yaşanan Holodomor, yani büyük kıtlık, Ukrayna halkının hafızasında derin bir travma olarak kaldı. bin dokuz yüz otuz iki otuz üç yılları arasında milyonlarca insanın açlıktan öldüğü bu dönem birçok tarihçiye göre yapay olarak yaratılmış bir felaketti. Sovyet yönetimi bu kıtlığı siyasi bir baskı aracı olarak kullandı. Ukrayna için bu sadece bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda bir kimlik silme girişimiydi. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Ukrayna bağımsızlığını ilan etti. Bu, halk için büyük bir umut ve başlangıçtı. Ancak ekonomik zorluklar, siyasi istikrarsızlık ve Rusya'nın gölgesi bağımsızlığı kolaylaştırmadı. Ukrayna, Batı ile Doğu arasında sıkışmış bir ülke olarak yeni bir yön aramaya başladı. Bir yanda Avrupa Birliği ve NATO, diğer yanda tarihsel bağları olan Rusya vardı. Bu denge arayışı iç siyasette sürekli çalkantılara neden oldu. iki bin dört yılında gerçekleşen Turuncu Devrim, Ukrayna halkının ilk büyük kitlesel ayağa kalkışıydı. Seçimlere hile karıştığı gerekçesiyle milyonlarca insan meydanlara çıktı. Bu süreçte Batı yanlısı söylemler güç kazandı ancak siyasi bölünmeler de derinleşti. Ukrayna'nın doğusu genellikle Rusya yanlısı, batısı ise Avrupa yanlısı bir çizgiye sahiptir. Bu coğrafi ve kültürel ayrım ülkenin iç siyasetine sürekli yansıdı. Kimlik meselesi sadece etnik değil, aynı zamanda yön arayışıyla da ilgiliydi. iki bin onların başında Rusya ile ilişkiler yeniden gerilmeye başladı. iki bin on dört yılında dönemin Cumhurbaşkanı Yanukoviç'in Avrupa Birliği ile anlaşmayı reddetmesi büyük protestolara yol açtı. Bu protestolar kısa sürede hükümetin devrilmesine kadar ilerledi. Aynı yıl Rusya, Kırım'ı ilhak etti. Bu adım Ukrayna için tarihi bir şoktu. Uluslararası hukuk açısından kabul edilmeyen bu ilhak, Batı ile Rusya arasındaki ilişkileri de krize sürükledi. Kırım'ın ilhakı sadece siyasi değil, duygusal bir kopuş anlamına da geliyordu. Ukrayna halkı bu olayı egemenliklerine doğrudan bir saldırı olarak gördü. Kırım, Ukrayna'nın hem jeopolitik hem de tarihsel bir parçasıydı.
Kırım'dan sonra Donbas bölgesinde çatışmalar başladı. Rusya yanlısı ayrılıkçılar silahlı direniş başlattı ve bölgede fiili bir savaş durumu oluştu. Bu savaşta on binlerce insan hayatını kaybetti, milyonlarcası yerinden edildi. Ukrayna bu dönemde sadece topraklarını değil, ulusal birliğini de korumaya çalıştı. Ordu yeniden yapılandırıldı, halk seferber oldu. Sivil toplum ve medya Batı'ya daha fazla yaklaşma yönünde güçlü bir rol oynadı. Bu süreç Ukrayna'yı kimlik açısından daha da netleştirdi. Eskiden Sovyet geçmişine bağlı kalan birçok kişi artık Avrupa değerlerine yöneliyordu. Ancak bu yönelimin bedeli ağır oldu. Ve tüm bu karmaşanın ortasında Ukrayna hem bağımsız kalmak hem de kendi yönünü çizmek isteyen bir halkın öyküsü haline geldi. Coğrafi olarak bir sınır ülkesi ama tarihsel olarak artık bir duruşun sembolüydü. Bir sonraki bölüme geçmeden önce, eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim dostlar. Bize bir nebze destek olmak istersen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki sabahı Ukrayna halkı top sesleriyle uyandı. Rusya doğudan, kuzeyden ve güneyden tam kapsamlı bir işgal başlattı. Putin bu operasyonu özel askeri harekat olarak tanımlasa da dünya bu durumu açık bir savaş olarak değerlendirdi. Rus ordusu Kiev'e kadar ilerlemeye çalıştı ancak Ukrayna beklenenden çok daha güçlü bir direniş gösterdi. Sadece ordu değil, siviller de gönüllü olarak savunmaya katıldı. Ellerine silah alan öğretmenler, öğrenciler, sanatçılar ulusal direnişin sembolü haline geldi. Başkan Volodymyr Zelenski, savaşın ilk günlerinden itibaren ülkesini terk etmeyerek dikkat çekti. Kısa sürede küresel medyada cesur lider olarak öne çıktı. "Buradayım, silaha değil mühimmata ihtiyacım var" sözü sembolleşti. Ukrayna şehirleri büyük yıkıma uğradı. Mariupol, Harkiv, Buça ve diğer bölgelerde sivil yerleşim alanları bombalandı. Özellikle Buça'da ortaya çıkan toplu mezarlar ve sivil infaz görüntüleri tüm dünyayı dehşete düşürdü. Milyonlarca Ukraynalı başta Polonya olmak üzere Avrupa ülkelerine sığınmak zorunda kaldı. Bu Edi, Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'nın gördüğü en büyük mülteci krizlerinden biriydi. Tren istasyonları, geçici kamplar, gönüllü dayanışma ağları bu insanların hayat çizgisi oldu. Batı dünyası Ukrayna'ya silah, para ve insani yardım sağladı. A B D, İngiltere ve A B ülkeleri uzun menzilli füzelerden tanklara kadar birçok ekipman gönderdi. Ancak doğrudan askeri müdahale hiç gerçekleşmedi. Rusya ise savaşın sadece askeri değil, enerji ve gıda üzerinden de bir silah haline gelmesine neden oldu. Avrupa'ya doğal gaz akışını kesti, tahıl ihracatını engelledi. Bu, dünya genelinde enerji ve gıda krizine yol açtı.
Ukrayna halkı savaşın ilk günlerinden itibaren sadece fiziki olarak değil, dijital olarak da organize oldu. Telegram grupları, sosyal medya kampanyaları ve internet üzerinden bilgi savaşları yürütüldü. Küresel kamuoyu Ukrayna lehine büyük bir destek gösterdi. Rusya içinde ise savaş karşıtı protestolar hızla bastırıldı. Binlerce kişi gözaltına alındı, medya kontrol altına alındı. Ancak yine de birçok Rus sanatçı, akademisyen ve vatandaş savaşa açıkça karşı çıktı. Ukrayna'daki altyapı sistemleri büyük ölçüde zarar gördü. Elektrik, su, internet kesintileri aylarca sürdü. Özellikle kış aylarında halk hem soğukla hem de bombardımanla mücadele etti. Bununla birlikte Ukrayna bu süreçte kimlik açısından büyük bir dönüşüm yaşadı. Artık Rusça konuşan birçok Ukraynalı bile ana dilini terk edip Ukraynaca'ya yönelmeye başladı. Dil ve kültür bir direniş biçimi haline geldi. Zelenski'nin uluslararası diplomasi trafiği hız kesmedi. B M, NATO ve Avrupa Parlamentosu gibi platformlarda konuşmalar yaptı. Ukrayna'nın NATO üyeliği yine gündeme geldi ama resmi bir adım atılmadı. Savaş uzadıkça toplumda yorgunluk arttı ancak direnç de kök saldı. Birçok insan hayatını kaybetse de geride kalanlar birbirine kenetlendi. Bu savaş sadece toprak değil, bir millet olma mücadelesine dönüştü. Ve artık dünya Ukrayna'ya sadece bir coğrafya olarak değil, bir direnişin adı olarak bakıyor. Küçük bir ülkenin dev bir güce karşı verdiği bu mücadele tarihe yazıldı. Ama bitmedi. Çünkü barış hala çok uzakta. Savaş, Ukrayna'nın sadece şehirlerini değil, hafızasını da paramparça etti. Ancak bu yıkımın ortasında yeniden başlama iradesi güçlü şekilde hissediliyor. İnsanlar hayatlarına kaldıkları yerden değil, başka bir yerden devam etmek zorunda kalıyor. Kiev sokaklarında bir yandan sirenler çalarken, diğer yandan insanlar işe, okula, pazara gitmeye devam ediyor. Normalleşme çabası aslında bir tür psikolojik savunma mekanizması. Çünkü hayat tüm belirsizliğe rağmen sürmek zorunda. Eğitim kurumları internet üzerinden veya sığınaklarda ders yaparak sistemi ayakta tutmaya çalışıyor. Okullar yıkılmış olabilir ama öğretmenler hala öğrencilerine ulaşmanın yollarını arıyor. Eğitim artık sadece bilgi değil, umut dağıtma işi haline geldi. Ukraynalı gençler bu dönemde büyük bir dönüşüm yaşadı. Savaş onların dünyaya bakışını tamamen değiştirdi. Artık sadece kariyer hayali değil, ülkesini yeniden inşa etme arzusu taşıyan bir kuşak ortaya çıkıyor.
Kadınlar savaşın her alanında aktif rol üstlendi. Cephede, hastanede, mutfakta, örgütlenmede. Onlar sadece destekleyici değil, direnişin doğrudan öznesi oldular. Ukrayna'nın yeniden doğuşunda kadınların yeri çok daha görünür hale geldi. Ülkenin doğusu hala çatışmaların gölgesinde olsa da batı bölgelerinde hayat daha hızlı toparlanıyor. Lviv gibi şehirler hem iç göçle kalabalıklaştı hem de kültürel olarak canlanmaya başladı. Yeni girişimler, atölyeler ve sivil dayanışma alanları ortaya çıkıyor. Kırsal bölgelerde tarım büyük darbeler aldı. Tarlalar mayınlandı, sulama sistemleri zarar gördü. Ama köylüler her şeye rağmen toprağı işlemeye devam ediyor. Çünkü bu toprak onlar için sadece geçim değil, kimlik demek. Savaş sürecinde Ukrayna diasporası da önemli bir rol oynadı. Yurt dışındaki Ukraynalılar bağış kampanyaları düzenledi, lobi faaliyetleri yürüttü. Bu küresel dayanışma ulusal birliğe yeni bir boyut kattı. Batı ile ilişkiler artık sadece diplomatik değil, stratejik hale geldi. A B üyeliği konusu tekrar gündeme geldi ve Ukrayna'ya aday ülke statüsü verildi. Ancak bu süreç uzun ve zorlu olacak, hem siyasi hem ekonomik reformlar gerektiriyor. Savaş boyunca Rusça konuşan Ukraynalılar da yön değiştirdi. Artık ana dilleri ne olursa olsun büyük çoğunluk kendini Ukraynalı olarak tanımlıyor. Bu ortak kimlik savaşın en büyük kazanımlarından biri olabilir. Savaşın en zor taraflarından biri, hayatını kaybedenlerin ardından kalan boşluk. Kaybedilen sadece canlar değil, aileler, gelecek planları, çocukluklar. Ancak bu yas, ülkeyi birleştiren sessiz bir güç haline de geliyor. Ukrayna sanatı ve edebiyatı bu dönemde yeni bir yön kazandı. Direnişi, acıyı, umudu anlatan eserler çoğaldı. Müzik, tiyatro ve görsel sanatlar hem içeride hem dünyada Ukrayna'nın sesi oldu. Ülke genelinde yeniden inşa kelimesi sadece fiziksel anlamda değil, zihinsel bir yeniden yapılanmayı da ifade ediyor. Geleceği düşünen planlar yapılıyor ama herkes şunu biliyor: eski hayatlara geri dönmek mümkün değil. Zelenski artık sadece bir devlet başkanı değil, halkın kolektif hafızasında sembol haline gelmiş biri. Savaş sonrası dönemde onun liderliği hem umut hem de beklentiyle dolu. Ancak halkın talepleri artık daha yüksek ve dikkatli olacak. Ve Ukrayna'nın geleceği hala belirsiz olsa da bir şey net. Bu ülke artık sadece sınırlarını değil, kimliğini de korumayı öğrendi. Yeniden doğan Ukrayna sadece bir devlet değil, dünya için bir direniş hikayesi haline geldi.
Ve Ukrayna'nın geleceği hala belirsiz olsa da bir şey net, bu ülke artık sadece sınırlarını değil, kimliğini de korumayı öğrendi. Yeniden doğan Ukrayna sadece bir devlet değil, dünya için bir direniş hikayesi haline geldi. Bu anlatı seni etkilediyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda senin de düşünceni duymak isteriz. Görüşmek üzere.